Evet, on dokuz Ocak Pazar günü salep yetiştirme hayalimdeki ikinci iş günüm ya da üçüncü iş günüm diyebilirim. Önce şu yatağı hazırladım. Sonra branda, çapa gibi malzemeler alıp bugün geldim. Ee, ve brandada biraz toprak hazırladık. Şimdi biraz daha yaprak topluyorum. Aslında e, bazı isimlerini vermeden söyleyeyim. E, Aydın'dan ve Denizli'den arkadaşlarımız biraz anlattılar neler yapacağımızı ama e, şöyle ki toprak hazırlığı konusunda biraz ayrıntı var. Ufak basit işler var. Ne gibi? Yani benim toprağım kara toprak, meyve sebze yetişir. Evet, bu bilgileri de paylaştılar. Lakin salep için torflu bir toprak değil. Yani torflu olması için ne lazım? Kurumuş odun, yaprak, böyle mineralli e, sağlayacak, hem toprağı dağılabilen, böyle lapalaştırmaktan kurtaracak e, bazı doğa karış şeyleriyle e, karıştırıp çapalayıp dağıtmak gerekiyor. Şimdi ben de e, en son kükürt, kireç, kumla hani karıştırıp bırakayım gibi düşünüyordum ama e, maalesef bayağı bir düşün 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 toprağın öyle olmayacağına karar verdim. Bununla nasıl yapacağız? Yapraklarla, küçük odun kırıklarıyla, talaşla, odun külüyle, yani mangal kömürü dedi. E, hatta bir Denizli'deki arkadaşımız, onun dediğine de uyacağız. Mangal kömürüm yok şu an ama onu da karıştıracağım. Bunlarla toprağı bir güzel hazırlamam lazım ki hazırladıktan sonra e, bir şeyler olacağına inanıyorum. Şu an tabii ben hiç daha ekmedim. Eylül'e kadar bekleyeceğim. Aylardan Ocak benim önümde dokuz ay, hatta sekiz ay diyelim buna. sekiz aylık bir hazırlanma süreci var. Burası benim köyüm. Sonuçta ben bu köye gelip gideceğim. <coughs> Her ne kadar uzaktan da olsam gelip giderken bunları ufak ufak çalışa çalışa burada da boş kalmamış oluyorum. Biraz çalışmış oluyorum. Ee, bir katkım oluyor. Bir kendime katkım oluyor. Ya böyle böyle bir geleceğe yönelik hazırlık içinde olacağım. Ee, Salep'ten çok büyük para beklentim yok ama emekliliğime e, boş kalmak gibi de bir niyetim yok. Açıkçası şunu söyleyeyim, herhangi bir yerde çalışıp hani kişiye bağlı, onun emrinde her ne pozisyonda olursan ol, yani müdür ol, genel müdür ol, daima hep bir emir altındasın ve tevazu içinde olmalısın. E, tevazu kötü bir şey değil e, ama kendi hayatımda, kendi sinemde, kendi öz çevremde ya tabii ki tevazu yaşayacağım. Yani bu kadar çok kalabalık ortamlara gelip çok fazla insanlarla e, sinir ve psikoloji savaşları vermeye gerek duymuyorum.
Daha sakin, huzurlu, en azından yetiştirdiğimiz çoluk çocuklarımız böyle büyük şehirlerde, kurumsal hayatlarda mücadele ederken en azından sığınması gereken, böyle ona moralmen, psikolojisi rahat bir insan olarak destek verebileceğim bir insan kişiliğine de yatırım yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla toprağın hani bu konuda insana daha böyle olumlu değer katacağına inanıyorum. Çok daha e, iyilik sağlayacağını düşünüyorum. Artık cümlemi tam söyleyemedim. Affola. E, umarım lügatımız biraz zayıf herhalde. <laughs> Şimdi ben biraz daha işime devam edeyim. Çekimleri hatırat olarak yapacağım. Tabii ticari bir amaç değil ama geçmişe yönelik yaptığımız emeğin, e, hatıraların yok olmaması için e, bunları günümüz teknolojisini kullanarak kayda almak güzel bir şey. Esenlikle kalın.